Merhaba, ben Şükran Dağıtan. Kadir Evliyaoğlu Koleji'nde altı B sınıfında okuyan bir öğrenciyim. Biz bu projemizde e, hem plastikleri dönüştürdük hem de e, yani sokak hayvanlarını aç bırakmayıp onlara mama ve su verdik.
Merhaba, ben Yağmur Irmak Kılıç. Kadir Evliya Koleji'nin altıncı sınıf öğrencisiyim. Bizim yaptığımız bu projede köpek ve kedi hayvanlarının açlık ve susuzluğunu önlemek için yaptığımız bir projedir. Bu projede bize yardım eden Kadir Evliya Koleji öğrencileri ve Petvia e, ekibine teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Kadir Evliyaoğlu Koleji'nden Kerem Savaş, altıncı sınıf öğrencisiyim. Bu projenin amacı evcil hayvanlarımızın sokakta daha kaliteli ve daha temiz sular içmesinin amaçladık.
Merhaba arkadaşlar, Petvia ailesi olarak Kadir Evliyaoğlu Koleji ile beraber dört Nisan Sokak Hayvanları Koruma Haftası'nda e, öğrenci arkadaşlarımızla beraber gerçekleştirdiğimiz bu projede sokak hayvanlarını da unutmadık. Onlar için bir kap mama, bir kap su bıraktık. E, amacımız öğrenci arkadaşlarımızla beraber bir farkındalık yaratmak ve bunun devamlılığını sağlamak. Doğayı sev, onları koru.
Doğayı sev, onları koru.